Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Madene gireceğiz ve elmas bulma yarışması yapacağız Musa ile arkadaşlar. İlk bulan kazanır. Anlaştık mı Musacık?
Keşke şimdi bir tane sniper silah olsaydı sana tek atsaydım.
Allah'ım arkadaşlar, düşündüğü şeylere bakın. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyoruz çünkü telefonum arızalandı.
Çökü.
Evet arkadaşlar, telefonum arızalandığı için video atamadım ama bugüne nasipmiş arkadaşlar. Videoyu birazcık kısa keseceğim yani arkadaşlar, sıkılmayın diye.
Karite endirmen.
Kanka gel bakayım şimdi buraya. Şöyle.
Karite endirmen.
Gel bakayım.
Oğlum sen.
1, 2. Tamam al şimdi sen bu Allah.
Oğlum tahta kaz. La oğlum ben buradayım oğlum, buradayım ben.
Ne tahtası, gel. Sen gel, ne yapayım <laughs> Allah'ım.
Sen nerede?
Şimdi atayım şöyle. Arkadaşlar büyük ihtimalle kazmalarımız yetmeyecek elmas bulmaya.
Oh.
O yüzden ikişer tane demir kazma aldım. Şimdi ya Allah.
Night Vision alacağız mı?
Evet sen versene kanka ikimiz.
Keşke bir de kılıç alsaydık.
Ya he. Arkadaşlar ya şunları zümrüt zannettim. Kıracaktım ama sarmaşıkmış.
Efekt. He he oldu.
Bana da ver kanka.
Allah. Efekt. Et. P. P yazıyormuşum.
Tabi tabi.
Aa, Night Vision.
Arkadaşlar bir de şuradan bir anda Enderman çıkıyormuş.
Sonsuz ve sonsuz vereceğim.
Arkadaşlar hemen devam edelim de hadi ver artık. Heh. Hadi başladık vallahi. Arkadaşlar ben bu konuda çok iddialıyım.
Demir buldum ama demir boş. Arkadaşlar demir cevherinin adı artık boş. Hani şöyle yazın yani yorumlara. Demir boş yazın.
Allah'ım. Arkadaş ya ne gülüyorsun be?
Bir dakika. Koordinatları göstere yapacağım.
Ya arkadaşlar ya görüyor musunuz? Beni takip ediyor hileci.
Oğlum ne yapayım, ben maden takip ediyorum Allah Allah.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki koordinatlar yani 12.
Hadi bir yüklen.
koordinatlarda yani şu 30 olan şuradaki koordinatlarda 30 olan 12'de bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü oralarda daha çok çıkıyor her zaman.
Ama
Koordinatlar kapandı.
nasıl ya?
Bir dakika.
Koordinatları göster.
Üf, Musa sen mi? Bir dakika ya.
Koordinatlar.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tam açabildim şimdi. 23'teymişim ben, az kaldı. 20. Hadi.
Benim arkadaşlar ben de 44'teyim.
15, 14, 13, 12. Tamam.
Bir 40'larda bir şeyim.
Arkadaşlar şimdi taktiklerin en efsanesi olan taktiği yapacağım arkadaşlar.
Çabuk kız.
Şimdi bir dakika. Bir tane su kovası alın.
Hadi 20 hala.
Oho, sen daha gelmedin, ben önce bulurum.
Ben 12'ye buldum.
Arkadaşlar bir tane. Oy.
Arkadaşlar ben de taktik yapacağım.
Ya arkadaşlar ne kadar taklitçi ya. Of.
Ay.
Bak. Heh. Arkadaşlar bir tane su kovası alıyorsunuz şimdi. Vallahi arkadaşlar bu güzel taktiğin hatırına bir tane like alırım sizden. Şimdi bunu böyle koyup koşacaksınız suda. Sonra buradan kazmaya devam edin yoksa boğulursunuz.
Arkadaşlar bu videoya like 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 patlaması bekliyorum.
Allah!
Arkadaşlar patlasın like'lar.
Allah boğulacağım. Allah bir dakika. Arkadaşlar taktiği bozdum.
Bul bul. Allah'ım inşallah boğulur.
Ya Allah'ım bu nasıl bir arkadaş ya?
<laughs>
Ah, elmas buldum. <gasps> Arkadaşlar.
Oha ama.
<laughs> Ya bir dakika şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Arkadaşlar şimdi işte ben de böyle bir kralım arkadaşlar.
Abi 9 tane elmas buldu. Hadi o zaman bir daha yapalım ya.
Denecek bir şey yok yani ama <laughs> video çok kısa olacak.
O 10. O zaman bir daha bulalım.
Aynen arkadaşlar. Bir dakika benim suyumu tekrar almam. Ya üf. Şimdi suyum gitti benim.
Redstone buldum arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki elmas bulmaya yaklaştım.
Yavrum ben daha 1-0 öndeyim yani. <laughs> Bulsan da.
Arkadaşlar bu arada 3 kere elmas bulan kazanır.
3 mü?
Evet 3.
Abartma canım, 2 olsun. Eğer yine ben bulursam ben kazanırım. Ama işte sen bulursan beraber olur. Bir tur daha yaparız. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben
Arkadaşlar şu anda bir site kırık taş, 3 tane diorit, 4 tane andezit, 4 tane granit ve 13 tane kırık taş.
Didiroid. <laughs> Ama 0 elmas. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Redstone, Allah ödüm koptu. Şimdi hızlı hızlı gidelim.
Sniper.
Üf, ne sniper ya. Arkadaşlar bunda da elmas bayağı çok gibi geliyor.
Keskin nişancı sniper. Of.
Çünkü daha ilk kazışımdan elmas çıkınca heyecanlandım yani.
Arkadaşlar ben sadece dümdüz kalıyorum hiç yangın.
Arkadaşlar geldim, hemen devam ediyoruz. İkinci elması da bulursam.
Arkadaşlar çok çok demir çıkıyor ya. Sıkıldım ben artık.
Allah Allah Allah'ım. Tabi arkadaşlar elması bulunca.
Arkadaşlar biz bu elmas bulmanın ikincisini çekersek 3 kere bulan kazanır.
Niye yok?
<laughs> Elmas buldum.
Arkadaşlar şey, bir dakika, kandırma değil değil mi? Bir dakika.
Hayır vallahi kandırma değil.
Bir dakika arkadaşlar, ben buraya bir spawn point çekip Musa'nın yanına ışınlanacağım.
Ya ama sakın elmaslarımı alma.
Ama <laughs> ne yapayım şeyi. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar hemen ışınlanıyoruz. Allah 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 Allah.
Çık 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 çık.
Elmas vallahi bulmuş. Oo!
La çık.
Ver elmasları. <laughs>
Oğlum çık. Çık şuradan.
Yok. Oh vallahi. Ama ben spawn point'imi çekmiştim. Ya arkadaşlar böyle bir şey.
Oh.
Bir dakika kanka, yanına ışınlanıp ben de başka yoldan kazmaya devam ederim artık, ne yapayım. Şimdi arkadaşlar o zaman ya üf, Night Vision gitmiş.
Şekiller.
Arkadaşlar o zaman son kez bulan kazanıyor, tamam mı?
Oh. Yine git lan şurada.
Night. Ya ne vuruyorsun gıcık ya, yazın boşa gitti.
What? Arkadaşlar bulan kazanır diyenler aşağıda yoruma yazsın.
<laughs>
Yoksa bir daha asla videolarda çıkmam he. Söyleyeyim onu.
Yok artık. Arkadaşlar Musa'nın gitmesini istemiyorsanız bir şeyler yapın artık, ben bilmem.
Like arkadaşlar benim gitmemi istemiyorsanız bu videoya bir like patlaması bekliyorum.
Allah'ım.
Eğer arkadaşlar bu videoya 7 like gelmezse bir daha asla videolarda yokum.
Ya.
Ya da 7 olmasın. Arkadaşlar bu videoya 4 like gelmezse bir daha asla ama asla videolarda çıkmayacağım. Söyleyeyim onu.
Arkadaşlar vallahi Musa'yı istiyorsanız bir like gönderin ya. Vallahi Musa olmazsa hiç videolar güzel olmaz. Yok olur da o kadar <laughs> güzel olmaz. Bir dakika, ben yine bir tane su kovası alıp geleyim arkadaşlar.
Elmas buldum dermişim.
Tabii tabii.
<laughs>
Arkadaşlar suyumu alıp geldim. Hemen devam edelim hızlıca.
Ya arkadaşlar çok fazla redstone çıkıyor. Ben çok fazla redstone çıkıyor. Arkadaşlar ben bu arada kankama <laughs> yaklaşmışım. Baksana yazıya.
Bakayım. Ne kadar yakınız acaba?
Bilmiyorum.
Allah'ım. Şimdi arkadaşlar hızlı hızlı gidelim. Demirler artmaya başladı Musa'nın bölgelerinde. Artık partiküllerden elmas mı çıktı çıkmadı mı göremiyorum. Bir dakika, bir de tepemizden çıkıyormuş.
He he.
Vallahi bir de çıkarsa görmezsek çok kötü. <gasps> Allah, çakıl şeyine denk geldik. Ya ama ya ben böyle geride kalıyorum. Heh, tamam.
Şekiller.
Al işte. Al işte.
Arkadaşlar bir de boş verin.
<laughs> Şimdi bir dakika ya.
<laughs> Elmas buldum dermişim.
Ya üf, yapma şunu ya.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten buldu sanıyorum.
Altın buldum dermişim.
Aynı dermişimlerle.
Oğlum ben bildiğim maden buldum.
Ya bir dakika arkadaşlar, ben suyun olduğu yere bir gidip geliyorum.
Arkadaşlar
Ana!
ben Meral'in kazdığı yere gelmişim.
Gıcık.
Ay yürü git şuradan. Yürü git.
<laughs> Salak ya arkadaşlar, ne yaptı görüyor musunuz?
Aa. Oo arkadaşlar.
Ya bak şimdi yine ya bu Musa'yı mahvedeceğim arkadaşlar ya. Şimdi yine gece görüşüm gitti.
Oo, oh canıma da değsin.
Bir dakika arkadaşlar.
Elmas buldum arkadaşlar.
Şaka yapma.
Hayır vallahi şaka yapmıyorum bu sefer arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Hemen bakacağım.
Arkadaşlar.
Çık bakayım. Git ya, buna benim, bunlar benim.
Ya hayır. Yürü git ama ya.
Arkadaşlar geldim hemen. Şunlara bakın ya, elmas bulmuş Musa.
İşte arkadaşlar böyle kazanılır yarışma diyecektim de.
<laughs> Üf ya arkadaşlar, üzüldüm şimdi ya, ben kazanacaktım.
Night Vision'ı alamadım.
Of ya. Of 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 of. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın yani arkadaşlar. Eğer
Arkadaşlar benim gitmemi istemiyorsanız.
evet arkadaşlar, Musa'nın gitmesini istemiyorsanız bir 5-6 like atın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız farklı bir cevher de önerebilirsiniz.
Elmaslar nerede oğlum?
Mesela işte
Redstone, zümrüt.
aynen redstone, zümrüt, altın falan o tarz şeyler önerirseniz onları da yapabiliriz arkadaşlar.
Zümrüt redstone. Bir şey diyeceğim.
Ne istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bir dakika arkadaşlar, ben bu videoyu kapatmayacağım şimdi, bekleyin siz. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Arkadaşlar bir şey yazıyorum.
Ne yapıyorsun? Al işte. Bay bay.